Merhaba sevgili akrepler. Eylül ayı oldukça önemli bir zamana işaret ediyor. Bu ay gerçekleşen tutulmalar ve Merkür Retrosu özellikle arkadaşlık ilişkilerinizde, gelecekle ilgili hedeflerinizde, hayallerinizde önemli değişimlere neden olabilir. 1 Eylül'de başlayan ve 22 Eylül tarihine kadar devam eden Merkür Retrosu, arkadaşlık ilişkilerinizde yaşadığınız sorunları, geçmişte çözüme kavuşmamış, askıda kalan konuları tekrar karşınıza çıkarabilir. Bu dönem aynı zamanda uzun zamandır görüşmediğiniz insanlarla tekrar bir araya gelebilir. Onlarla olan ilişkilerinizde, iletişiminizde önemli ve radikal kararlar alabilirsiniz. Tabii ki süreç boyunca aynı zamanda aşk hayatınız, eski sevgilileriniz, onlarla olan diyaloglarınız da ön plana çıkacak ve hayatınızda eksik kalan, bir türlü yerli yerine oturtamadığınız ve belirsiz olan konularla ilgili çok önemli açılımlar ve kararlar alma ihtimaliniz yüksek olacaktır. 1 Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşen güneş tutulması ile birlikte özellikle yeni ortamlara girebilir ve yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Sosyal bir gruba katılmak, bir kursa başlamak, biraz kalabalık içinde olacağınız, daha fazla insanla bir arada olacağınız aktivitelere yer verme gibi durumlar söz konusu olabilir. Tabii ki bu dönem aynı zamanda aşk hayatınızda da bir takım önemli gelişmeleri beraberinde getirecek ve hayat aslında sizi bu tutulmayla birlikte duygularınızı bir kenara bırakıp hayat amacınız üzerine çalışmanız gerektiğini gösteriyor. Sorumluluklarınıza yer vermek, çalışmak, üretmek, elinizden gelenin en iyisini yapmak çok daha güzel ve destekleyici zamanlar geçirebilmenize yardım edecek. 1 Eylül'de gündeminizde olan konular ve başlattığınız yenilikler 16 Eylül'de gerçekleşen ay tutulmasıyla birlikte ilk sonuçlarını ve ilk hasadını vermeye başlayacak. Bu dönem tabii duygusal konularda biraz çok yükseliş yaşayabilirsiniz ve sezgileriniz çok güçlü olabilir. Ama aynı zamanda unutamadığınız, sizde iz bırakan, bir takım yaralar aldığınız olaylar da tekrar aklınıza gelebilir. Özellikle bir ilişkiniz varsa aşk hayatınızda biraz inişli çıkışlı durumlar, mücadele gerektiren temalar söz konusu olabilir. Bunlara dikkat etmeniz, agresyondan uzak durmanız yararlı olacaktır. Tabii hayatınızda yaşadığınız bu derin ve yoğun zamanlar sizi biraz içmeye, alkole veya sevdiğiniz, keyif aldığınız şeylere yöneltebilir ve bu da maddi konulardaki düzeninizi sarsabilir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor ve gereksiz masraflardan uzak durmanız gerekiyor. Özellikle bağımlılıklarınızla ve alışkanlıklarınızla ilgili kendinizi frenlemeniz ve bunları artık bırakarak hayatınıza yeni bir yol, yeni bir yön vermeniz çok daha destekleyici olacaktır.
10 Eylül'de Jüpiter Terazi burcuna giriş yapıyor ve bir yıl boyunca iç dünyanızda, ruhsal dünyanızda çok önemli farkındalıklar yaşayacağınız, bütün bu geçmiş yaraların, hastalıkların şifa bulacağı çok güzel bir zaman başlıyor. 2017'nin ikinci yarısından itibaren Jüpiter burcunuz üzerinde hareket etmeye başlayacak ve size çok güzel fırsatlar getirecek. Ondan önceki bir yıl boyunca kilo vermek, alışkanlıklarınızı bırakmak, sizi aşağıya çeken her türlü davranışı, hareketi bir şekilde sonlandırmak ve yeniye yer açmak için çok güzel bir zamanda olacaksınız. Bu dönemde ruhsal anlamda şifalanma enerjiniz hayatınızın, ruhunuzun bütün ihtiyaç duyduğu konularını iyileştirmeye ve güzelleştirmeye hazırlanıyor. Tabii ki Eylül ayı boyunca bir takım kararlar, farkındalıklar yüksek olacak demiştik ve bu kararları, burada fark ettiğiniz durumları hayata geçirmek için ayın son haftasını değerlendirebilirsiniz. Çünkü 30 Eylül'de gerçekleşen yeni ayla birlikte bu kararları ve adımları başlatmak çok daha destekleyici olacaktır. Çünkü ay boyunca dediğim gibi biraz stresli etkilerle mücadele edeceğiz. Ancak sonrasında hayatınızda yenilikler yapmak ve yeni bir adımla başlamak için çok güçlü bir istek duyabileceksiniz ve bu da hayatınıza çok güzel yenilikleri ve güzellikleri getirecek. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Ekim ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.